Yaşam koçu nedir? Hangi durumlarda başvurulması gerekir?
Yaşam koçu adı üstünde hayatımızda, yaşamımızda yaşadığımız sorunları paylaşabileceğimiz profesyonel bir kişidir. Bu profesyonel kişiler çoğunlukla dört yıllık üniversite mezunu, genellikle psikoloji mezunları veya işletme mezunları ya da İngilizce öğretmenliği mezunlarından veya pedagojik formasyonu olan insanlar e, bu konuda daha çok, e, daha yoğun çalışıyorlar. Ulusal veya uluslararası saygın kurumlardan altmış saat ve üzeri çoğunlukla eğitimler ve pratikler alarak, uygulamalar yaparak sertifikayı alırlar. Ee, yaşam koçluğu merkezlerinde veya psikolojik pedagojik danışmanlık merkezlerinde görevlerini icra ederler. Yaşam koçları daha çok geçmişten çok gelecekle, geleceğinizle, şimdi ve geleceğinize ayna tutar. Sizin yaşadığınız handikaplardan, sorunlardan hızla sıyrılmanızı, hızla farkındalık içgörünüzün artmasına yardımcı olurlar. Psikolojik veya psikiyatrik sorunlara eğilmezler, ilaç yazamazlar. Ee, bir defa bunları ayırt etmek lazım. Hem e, danışanın hem de koçun e, bu tür etik kurallara dikkat etmesi şartıyla birçok fayda görür. Genellikle gördüğüm kadarıyla anlatılanlara göre ve bizim e, psikolojik ve danışmanlık ve koçluk merkezimizde gelen danışanlara bir yönetici ve idareci olarak baktığımda yüzde doksan beşinin fayda görerek ayrıldığını, e, fayda görmeyenlerin ise çoğunlukla daha ağır psikolojik veya psikiyatrik bozukluklarının olduğunu bizzat gözlemi, gözlemlemiş ve yaşamış bulunmaktayım.
Hı hı.
Bunun için gerek koçluk e, olsun, gerek psikolojik destek olsun, danışmanlık olsun, psikoterapi olsun, danışanlara düşen görev sürekli ve istikrarla ağaç kakan gibi yoluna devam etmesi gerekiyor. Israrla ve belli bir düzen ve disiplin içindedir. Yaşam koçluğu aynı zamanda bir yaşam disiplinidir, bir yaşam felsefesidir.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.